Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersim YouTube kanalında kimya branş deneme çözümlerimize devam ediyoruz. İlk iki denemenin çözümünü paylaşmıştım. Bu defa üçüncü denememizle devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar sorulara geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolardan gerçekten faydalanıyorsanız beğenmeyi de unutmayın, hatırlatmamızı yapmış olalım. Ve hemen sorularımızı yansıtalım. Şimdi ne diyor? Günlük hayatta kullandığımız amonyak ve sirke ile ilgili bazı özellikler aşağıda verilmiştir diyor. Amonyak için ilaç, gübre, parfüm yapımında kullanılan ve canlılar için zehirli olan bir maddedir demiş. Sirke için ise turşu yapımında ve maddelerin raf ömrünü uzatmak için kullanılan, cilde teması halinde tahrişe neden olan bir maddedir diyor. Buna göre bu kimyasal maddelerin saklandığı kaplar üzerinde aşağıda verilen güvenlik işaretlerinden hangileri bulunmalıdır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu ifadeleri okurken bize lazım olan bazı kavramlar var. Mesela zehirli ifadesi önemli. Çünkü biz piktogramları, yani şu güvenlik uyarı işaretlerini öğrenirken biliyorsunuz bazı kelimeler üzerinden hafızada tutuyoruz. Mesela tahriş kelimesi, mesela zehirli, çevreye zararlı, yakıcı. Bu ifadeler zaten bizim için yeterli olacaktır. Burada zehirliyi gördük. İkinci cümleye baktığımız zaman tahriş ifadesi geçiyor. Dolayısıyla zehirli ve tahrişle ilgili uyarı işaretlerini işaretlememiz gerekiyor. Şimdi A şıkkında bakın dikkat ederseniz amonyak için zehirli işaretini görüyoruz burada. O zaman bu uygundur diyeceğiz. Şu tahriş arkadaşlar, bunu eleyebiliriz. Çünkü tahrişle ilgili bir ifade geçmedi. Çevreye zararlı, onunla ilgili bir ifade de geçmedi. Yani hani zararlı olur. Amonyak tabii ki çevreye atıldığı zaman zararı vardır ama e, buradaki ifadeden doğrudan öyle bir çıkarım yapmıyoruz. Zehirli ifadesini doğrudan gördüğümüz için onu işaretledik. Yine burada tahriş var. Bakın onu eleyebilirsiniz. Yani bu şekilde şıkları eleyerek de gidebilirsiniz ama doğrudan sonuca da gitmek mümkün. İkinci ifade zaten tahriş dediği için buradaki tahriş işaretini hemen doğru kabul ederiz. Cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Geçelim hemen ikinci sorumuza arkadaşlar. Atomun temel tanecikleriyle ilgili bir soru. X iki O dört iyonunun kırk altı tane elektronu ve kırk dört tane nötronu bulunmaktadır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bu tarz sorularda arkadaşlar elektron sayısı verilmişse e, proton sayısına ulaşılabilir. Neden? Çünkü bakın oksijen atomunu görüyoruz burada. Proton sayısı belli. Bir de protonla elektron arasındaki o ilişkilendirmeyi hatırlayın. Normalde nötr durumda bir elementin proton sayısı elektron sayısına eşittir. Eğer dışarıdan elektron almışsa elektron sayısı tabii ki fazla olacaktır. Kaç elektron almış arkadaşlar? Kök olarak bakarsak iki elektron dışarıdan eklenmiş. O zaman normalde bu taneciğin, bu kökün Proton sayısı arkadaşlar kırk dörttür diyebilirsiniz. Çünkü iki elektron eklenince kırk altı olmuş. Peki toplam proton sayısını biliyorsam X'in proton sayısına ulaşamaz mıyım? Ulaşabilirim. Çünkü biraz önce söylemiştim. Oksijen proton sayısı belli. O zaman X'in proton sayısına A diyelim arkadaşlar. iki tane X olduğu için iki A artı oksijen dört tane, dört kere sekiz otuz iki yapar. Toplamları kırk dörde eşitlerseniz arkadaşlar A değerimiz buradan altı gelecektir. Yani X elementinin proton sayısı altı olacak. Peki devamında bakalım, nötron sayısı da belliydi. E şimdi oksijenin nötronu da belli buradan. on altıdan sekizi çıkarın sekiz yapar. dört kere sekiz otuz iki yapıyor. O zaman şöyle yapalım. otuz iki artı X'in nötron sayısından N diyelim. Küçük N harfiyle gösterelim. Eşit olacak kırk dörde. E buradan ne gelir arkadaşlar? Tabii burada iki N diyeceğiz değil mi? Çünkü iki tane X var. Şuraya iki N diyelim. E, kırk dörtten otuz iki çıkarsa on iki. Yine N değerimiz eşittir altı olacak. Şuraya da bir altı yazabiliriz. Bakın kütle numarasını da on iki olarak belirtmeniz mümkün. Peki X atomun nötron sayısı altıdır diyor. Doğru mu? Doğru. Hemen işaretleyelim. Çekirdek yükü zaten proton sayısıdır. O da doğru. Bir tane X iki O dört iki eksi iyonu kırk dört tane proton içerir demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. Biz zaten en başta kırk dört proton içerdiğini söylemiştik değil mi? Bir de şu ifadelere dikkat edin. Hani bu soruda ona e, pek vurgu yapılmaz ama bir tane kırk dört tane ifadesiyle bir mol kırk dört tane ifadelerine dikkat edin. Yani bazen hani sorularda molle karışık olarak da ifade gelebilir. O yüzden ona da dikkat etmenizde fayda var. Tane diyorsa tane, mol diyorsa mol. Buna benzer sorular çünkü geliyor, bilginiz olsun. O yüzden bu ifadeye ne dedik arkadaşlar? Doğru dedik. kırk dört tane zaten. D şıkkında X elementi periyodik sistemin dört A grubunda bulunur diyor. Şimdi proton sayımız altı, nötr durumda elektron sayımız da altı. Elektron dizilişini iki, dört diye yaparsanız bakın dört A grubu olduğunu anlayabilirsiniz. Bu ifade de doğru çıktı. Peki E şıkkında ne diyor? İyonun temel tanecik sayısı toplamı doksandır demiş. Temel tanecik derken neyi kastediyor arkadaşlar? Proton artı nötron artı elektron dememiz gerekiyor. E, proton sayımız kırk dörttü zaten. Nötron sayımız o da kırk dört yazdık. Şimdi elektron sayımız kırk altı olarak verilmiş. Zaten toplamlarının doksandan büyük geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şurası seksen sekiz yapıyor. Zaten kırk altıyı da eklerseniz doksandan daha büyük yapacak. Cevabımız E şıkkı olacak. Yanlış olan ifade bu. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Üçüncü soru sıvılarla ilgili, buhar basıncı ile ilgili bir soru.
X, Y, Z saf sıvılar için buhar basıncı sıcaklık ilişkisini gösteren grafik verilmiştir diyor. Buna göre üç tane ifade var. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. X ne zaman e, bir A T M basınca ulaşmış? Bakın dikkat edin altmış santigrat derecede. O zaman X'in kaynama noktası altmış derece. Y'nin kaynama noktası yetmiş. Z'nin kaynama noktası da seksen diyebiliriz. Buna göre diyor aynı koşullarda kaynama noktası en yüksek olan X sıvısıdır diyor. Yanlış arkadaşlar. X'in kaynama noktası bakın normal koşulda bir defa altmış derece olarak verilmiş. O yüzden biz bu ifadeye yanlış diyeceğiz. Çünkü Z'ninki seksen daha yüksek. Bakın Y'ninki de yetmiş. Bu yanlış oldu. Aynı koşullarda kaynama anında buhar basıncı en az olan Z sıvısıdır diyor. Şimdi arkadaşlar en uçucu olan ve buhar basıncı en yüksek olan X'tir ifadesini kullanabiliriz. Ama şuradaki cümleyi dikkatli okursanız kaynama anında ifadesi geçiyor. Peki bir sıvı ne zaman kaynar? Buhar basıncı dış basınca eşit olunca. E, dikkat ederseniz hepsinin arkadaşlar dış basınca eşit olma durumunda buhar basıncı aynı olacaktır. Yani direkt yedi yüz altmış milimetre civa olacaktır. O yüzden bu ifadeye dikkat edin. Kaynama sıcaklığının altında herhangi bir sıcaklıkta sorarsa buhar basıncı en yüksek olan X'tir. Unutmayın. Ama kaynamaya başladıktan sonra sıvılar hepsinin buhar basıncı birbirine eşit olmak zorundadır. Aynı ortamda bulundukları için atmosfer basıncı neyse sıvıların buhar basıncı da odur. O yüzden üçü de birbirine eşittir deriz. Burada ifade yanlış oluyor. Hemen eledik. Şöyle karalayalım. Tanecikler arası çekim kuvvetleri arasındaki ilişki Z büyüktür Y'den, o da büyüktür X diyor. Şimdi arkadaşlar kaynama sıcaklığı en yüksek olan madde kimdi? Z'ydi değil mi? Bakın seksen derece. Bu yetmişti, bu da altmıştı. O zaman demek ki kaynama sıcaklığı yüksekse bir sıvının tanecikler arası etkileşimi yüksek demektir. Güçlü demektir. O yüzden bu ifade, bu sıralama doğrudur olacak. Cevabımız yalnız üç, yani B şıkkı. Geçelim hemen bir diğer soruya. Evet, A ve B baş grup elementleri arasında oluşan A iki B üç bileşiğinin Lewis elektron nokta yapısı verilmiş. Buna göre diyor ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şu köşeli parantezi görüyorsanız, pozitif ve negatif yükleri görüyorsanız bu bileşik iyonik bir bileşiktir. Evet, bu Lewis gösterimi iyonik bir bileşik olduğunu gösteriyor. Diyor ki bileşiğin yapı birimi birim hücredir. Doğru arkadaşlar. Mesela biz sodyum klorür diyoruz değil mi? Ya da potasyum iyodür diyoruz. İşte bu yazdığımız yapı birim hücredir. Normalde kristal yapıda olduğu için iyonik bileşikler, şöyle göstereyim. Hani bu birim derken neyi kastediyoruz onu iyi anlamış olalım. Şöyle tanecikler dizilmiş halde arkadaşlar. Mesela sodyum klorür için konuşacağım. Şunlar klor iyonları olsun. Klorür iyonları daha doğrusu.
Şöyle klorürleri yazalım. Bir de şurada da küçük olanlar sodyum artılar olsun. Biliyorsunuz katyonlar hani e, elektron verdikleri için çapları küçük oluyor. O yüzden küçük olarak gösteriyoruz sodyumları. Heh, bu şekilde gösterdik. Şimdi burada dikkat edin. Sodyum klor, sodyum klor, sodyum klor şeklinde düzenli bir e, dizilim var değil mi? E şimdi birim ifadesi derken bu tekrarlanan yapılardan en küçük olanı alıyoruz. Peki en küçük tekrarlanan yapı nedir? Sodyum klorürdür. Her ne kadar sonrasında devam ediyorsa da bizim için birim budur arkadaşlar. Hani tuğlayı düşünün. Bir duvar örüyorsunuz. E, duvarın komplesinde yüz tuğla da olabilir. Daha küçük bir duvarda yirmi tuğla da olabilir. Ama birimi nedir derseniz o duvarın tabii ki bir tane tuğladır. İşte bunun da iyonik bileşiklerde birimi nedir diye sorulduğu zaman sodyum klorürdür ya da başka birinde potasyum iyodürdür ya da başka birinde magnezyum klorürdür diyebilirsiniz. Evet, birim hücredir ifadesi doğru. Bileşiğin yapı birimi birim hücredir. A elementi I U P A C sistemine göre üçüncü grup elementidir diyor. Şimdi A elementi kimdi bu? Artı üç yüklü bir tanecik. Peki artı üç yüklü hale geçen ve A grubunda bulunan elementler hangi gruptadır arkadaşlar? Tabii ki üç A grubundadır değil mi? Hemen hatırlayın, alüminyum, bor elementleri oradaydı. Ki burada mesela alüminyum olabilir. E, bor unutmayın arkadaşlar. E, yarı metaldir. İyonik bağ yapmıyor. Onu söyleyince hani kafalar karışmasın. A elementi I U P A C sistemine göre üçüncü grup elementidir. Kulağa hoş geldi ama ben üç A grubudur dedim. I U P A C'ya göre arkadaşlar üç A grubu on üçüncü gruptur. Biliyorsunuz A B şeklinde ayrım yapılmıyor I U P A C'ta. Amerikan sisteminde A B ayrımı yapılmıştır. Biz grubu belirtmiyorsak on üçüncü grup dememiz gerekiyor. Ama burada üçüncü grup dediği için yanlış. Ne diyebilirdi? üç A grubu diyebilirdi. Ya da on üçüncü grup deseydi de doğruydu. Evet, buna yanlış dedik. Bileşik elektronların ortaklaşa kullanımıyla oluşmuştur diyor. Ortaklaşa kullanım ne zaman olur arkadaşlar? Kovalent bağda olur. Peki buradaki bağımız neydi? İyonikti değil mi? O yüzden buna da yanlıştır diyeceğiz. Cevabımız yalnız bir çıkacak. Yani A şıkkı. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Diyor ki saf bir sıvıda uçucu olmayan bir katı çözüldüğünde oluşan çözeltinin aynı basınçtaki donma noktası saf sıvının donma noktasından düşük olur demiş. Bakın bir de okuyorum. Saf bir, anlamadım da o yüzden. <laughs> Saf bir sıvıda uçucu olmayan bir katı çözündüğünde, mesela suyun içerisinde uçucu olmayan bir katı ne olabilir arkadaşlar? Şeker veya tuz gibi bir madde düşünün. Çözeltinin aynı basınçtaki donma noktası Saf sıvının donma noktasından düşük olur. Yani saf su kaç santigrat derecede donar arkadaşlar? sıfır santigrat derecede değil mi? Biz suyu örnek verelim. E şimdi içine tuz attığımız zaman ne olur? Eksi beş olabilir, eksi on olabilir. Tuzun miktarına göre daha düşük sıcaklığa düşer. Yani buradaki olayı anlatıyor. Hani kışın yollara tuz serperler ya. Ondan dolayı. Buna göre aşağıda verilen olaylardan hangisi kolligatif özelliklerden olan donma noktası alçalmasıyla ilgili değildir? Yani buradaki olayla alakası yoktur diyor. A şıkkında diyor ki denizlerin göllerden geç donması. E tabii ki bakın denizler neden geç donar? Tuzlu olduğu için. Mesela göller sıfır santigrat derecede donabilirken e, öyle kabul edersek e, denizlerin arkadaşlar daha düşük sıcaklıkta donması gerekiyor. Alakası var. Arabaların radyatörlerine antifriz konması. Burada da alakası var. Donma noktasını düşürüyor. Mesela hava sıcaklığı diyelim ki kış aylarında eksi beş, eksi ona kadar düşüyor ama antifriz kullanırsanız eksi otuza kadar donmasını engelleyebiliyor. O yüzden bunu e, alakalı olarak gördük. Kışın buzlanmış yolların tuzlanması, zaten örneği biraz önce verdik. Bu da olur. Balıkların genellikle soğuk suda yaşaması. Evet, balıkların soğuk suda yaşaması. Sizce alakalı mı? Bence değil. Şimdi açıklamasını yapacağım. Neden peki soğuk suda yaşar onu da söyleyeyim size. Kışın uçakların kanatlarının alkol ile yıkanması. Şimdi arkadaşlar kış aylarında uçaklar biliyorsunuz belli yükseltilerde çok düşük sıcak, şöyle söyleyeyim, sıcaklığın çok düştüğü yerlerde donmaya maruz kalabiliyor. Kanatlar buzlanabiliyor. Öyle ifade edelim. O yüzden alkolle yıkandığı zaman o donma olayı, üstündeki nemin üzerinde birikmiş olan suyun donma ihtimali düşmüş oluyor. Yani kısacası yine şu donma sıcaklığını düşürmüş oluyor. Alakası var mı? Var. Peki balıkların genellikle soğuk suda yaşaması bununla ilgili değil de neyle ilgili arkadaşlar? Biliyorsunuz soğuk sularda oksijen oranı daha fazladır. Su ısındıkça içerisinde çözülmüş oksijen miktarı azalıyor. O yüzden balıklar da soğuk suyu daha çok tercih ediyorlar. O yüzden cevabımız alakasız olan D şıkkı olacak. Geçelim bir diğer soruya. X, Y, Z maddelerinin oda sıcaklığındaki pH değerleri aşağıdaki pH cetvelinde gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z maddeleri aşağıda verilenlerden hangisi olabilir demiş. Şimdi pH metrede arkadaşlar biliyorsunuz şu yedi olan yer nötr kısım. Onun daha düşük değerleri yani sıfıra doğru olan kısımlar asidi ifade ediyor. Asitlerin e, bu bölgesi. Burası da arkadaşlar bazların bölgesi. Yani kısacası X asit olacak. Y daha zayıf bir asit olacak. Çünkü nötre daha yakın. Z ise baz olacak. Şimdi şu X'te asit olmayanları eleyelim arkadaşlar. Bakıyoruz lavabo açıcı baziktir. Eledik. Bir tanesi gitti.
Diğerleri asit kalsın. Şimdi geldik Y maddesine. Y maddesi de asit olacak dedik. O zaman baz olanları eleyelim. Bu arada şöyle komple çizelim. Daha kolay olsun. Ee, çamaşır suyu baziktir. O yüzden eliyorum arkadaşlar. Çünkü Y'nin de asit olması lazım. Süt asidik. Sabun baziktir. Bakın onu da eliyorum. E'ye baktığınız zaman portakal suyu asit kalacak. İkisi de kalsın. Şimdi Z'ye baktığımız zaman baz olması gerekiyor. Baz olmayan var mı? Sirke. Asittir bu. O yüzden bunu da eliyoruz. Bakın geriye B şıkkı gelmiş oldu. Evet, geçelim hemen bir diğer soruya. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir, iki, üç ile numaralandırılmış bazı tepkimeler verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. bir, iki ve üç ile numaralandırılmış bazı tepkimeler verilmiştir. Buna göre. Şimdi birinci tepkime için nötralleşme tepkimesidir diyor arkadaşlar. Nötralleşme tepkimesi midir? Burada baz var, burada asit var. Kulağa hoş geldi ama unutmayın, nötralleşme olabilmesi için ortamda mutlaka suyun bulunması ya da suyun oluşumu olması lazım. Yani suyun oluşumu deriz ama hani bazı örnekler var. Şu e, tepkime üzerinden de veriliyor. Şu kısımlara suda derse de kabul edeceksiniz arkadaşlar. Nötralleşme olarak unutmayın. Ama böyle demiş mi? Dememiş. Bakın gaz gaz katı, sudan eser yok. O yüzden biz buna nötralleşme demeyeceğiz. Bakın nötralleşme olabilmesi için şu alttaki tepkimede olduğu gibi ya tepkime içerisinde suyun oluşumunu göstermesi gerekiyor. Ya da arkadaşlar alt indislerinde şurada mesela suda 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 deseydi onu da kabul edebilirdik. Biz buna nötralleşme diyemiyoruz. Birinci ifade yanlış. İkinci tepkimenin net iyon denklemi. Net iyon denklemini daha çok nerede görüyoruz arkadaşlar? Çözünme çökelme tepkimelerinde ama e, biz asit bazlarda da net iyon ifadesini duyacağız. Peki asit bazlarda neye göre net iyon denklemi yazılır? Suyun oluşumuna göre. Suyun oluşumu nasıl olur? H artı iyonuyla, yani hidronyum iyonuyla arkadaşlar hidroksit iyonunun birleşmesi sonucu O H eksinin birleşmesi. O zaman bu uygun mudur? Uygundur. Net iyon denklemi verilmiş. Peki çözünme çökelmede suyun oluşumu mudur? Orada öyle bir durum yok arkadaşlar. Orada çöken maddeye göre yazılır. Onu da çalışırken e, hatırlayacaksınız. Orada çöken maddeye göre, yani çözünme çökelmede, ama asit baz tepkimelerinde suyun oluşumudur. Unutmayalım. Üçüncü tepkime hem sentez hem de yanma tepkimesidir. Bakın azot gazı burada yanıyor. Evet. Aynı zamanda iki madde birleşip bir madde oluşuyor. Hem yanma hem de sentez tepkimesi uygundur arkadaşlar. Cevabımız iki ve üç olacak. Yani D şıkkını işaretleyebiliriz. Evet, bu videomuzda burada tamamlamış olduk arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Dediğim gibi kırk sekiz tane deneme çözeceğiz bu serimizde. O yüzden sizler de düzenli bir şekilde kanalımızı takip edin ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.